Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Niye?
Ama arkadaşım ismini söylediği için video çekemedim. Onun için direkt başlangıcı çektik. Umarım sorun olmaz. Bir de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kaçma.
Hı?
Üf ya, onun takım arkadaşı efsaneli, kaçalım. O da efsaneli zaten.
Sen seçsen.
Kaybettik. Özür dilerim. Ya özüre ne gerek var?
Bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz.
Gel devam edebiliriz. Ben yeni bir karakter seçiyorum.
Benim de bu kadar karakterim var zaten.
Kim seçsem, em seçsem olur mu?
Neyse. Seç istediğin işte.
Ben bunu seçiyorum. Ben Rosa seçtim.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar devam ediyoruz.
Ben hala
Çipi çipi çapa çapa. Size bir müzik sunduktan sonra.
Ben daha Rosa'ya kostüm alamadım.
Almana gerek yok.
Almak istersem alacağım da son bir kişi kaldı, onu alacağım. Ben diğer taraftayım. Yumruk yapıştıracağım herkese.
Ben de ben yumruk yapıştıracağım. <laughs>
Ben de yumruk yapıştırırım. Sen ne yapıştırıyorsun?
Ben de yumruk.
Ya bu ne? O ne?
Ben de yumruk.
<laughs> İki kişiyi birden öldüren ben. <laughs> Ben.
Sen öldürmedin ki. Birbirlerini öldürdüler.
Ben öldüm.
Arkadaşım
Arkadaşlar biz şu anda üçüncü olduk. Kaybetmedik. Ben niye tekrar oynaya bastım?
kaybettik.
Niye tekrar oynaya bastın?
Tekrar oyun. Yani video uzun sürmesin. O yüzden tekrar oynaya bastım. Video da çok uzun sürmeyecektir. 2 dakika olmuş. Bakayım şarjıma 19.
Benim şarjım kaç?
Bunu oynayıp videoyu bırakabilirim.
Benim şarjım kaç?
26.
Aynı mı?
Yok çok.
Hangimizinki daha fazla?
Sen.
Ha.
Şimdi bunu oynadıktan sonra videomuz bitiyor.
Ben senin İnternet çok kötü bu arada.
Dünyanın en kısa videosu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bende daha kısası var.
Hem hem benim şarjım hem senin arkadaşım uzun. O yüzden Sen yaşıyor musun?
Hayır.
Tamam, ben kaçıyorum o yüzden. Yap.
Videodayız, söyleme.
Piper. Bir tane çok kötü geldi.
Öldük. Görüşürüz. Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz. Ve bay bay.
Bay bay.